Çok güzel gelin Gözeş Göz neden? Kendimi öyle görünce hislendim ben. Mustafa Kemal Paşa... ...meclis kurulması halinde... ...milletvekilliğine adaylığını koymanı uygun buluyor. Oğlum öldüğü gün siz de onun yanındaydınız. Üstelik yalnız da değildiniz. Böyle suskun kaldığınıza göre... ...kovduğunuz biri var. Neredeydin bu saate kadar? Sana ne? Çok mu merak ettin beni? Hı? Çok mu umurum beni? Senin bana bunları söylemeye hakkın yok. Yok hakkın anladın mı? Adem'le Aziz'i kurtarmak için evlendiğini biliyorum ben. Sen fedakarlık ettin sıra bende. Affet beni Aziz. Aziz yeni bölümüyle yarın Show TV'de.